Timimi yalnız bırakmak istemiyorum. Ben timimle beraber operasyona devam etmek istiyorum. Normal şartlarda bir enfeksiyon olmaması için, hayati tehlike olmamasa da o teğmenin tahliye edilmesi gerekiyor. Fakat ben çok duygulandığımı da belli etmeden, gözlerimin yaşardığını da kendisine belli etmeden teğmenimize, teğmenim derhal timinin başına geç, operasyona devam et diye tekrar geri gönderdim. Teğmen ruhu budur. Teğmenlerin hepsi neredeyse dört beş ay sonra kıtalarına gidip yurt içinde ve sınırın ötesinde kol komutanı olarak, takım komutanı olarak terörle mücadele başta olmak üzere inisiyatif kullanarak aidiyet duygusu içerisinde görev yapması gereken kişilerdir. Bunlara gereksiz bu ithamlarla inisiyatif duygularını, aidiyet duygularını törpüleyecek, ket vuracak şeyler yapılmaması gerekir. Çok teşekkür ediyorum.